Dur lan bir başta bir kontrol edeyim de. Yine lock diye. Tamam genel bir gözden geçirdik ama anlık bir şey olursa. Siz zaten videoları biliyorsunuz skip deyin tamam mı? Skip geç geç abi geç abi <gülüyor> <gülüyor> Oh. Take off my boot. Oh my God, my boot, not my foot. Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. <laughs> Türkiye'deki doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı. Korona bile buna çok şaşırdı. Oğlum bu çok enteresan bir olay ya. Şuna gerçekten var ya kitleniyorum bazen izlerken. <laughs> Kim? Kim? Sude Melih seni çok seviyor der misin? Sude Melih Cem Melih Seni çok seviyor der misin? Sude Cem Melih'in yanında en az bir üç kız var <laughs> Kaç lira bak bir orada bak kaç sıra. Yalan Ay. yalan Ay, bak. Bak, de Abi dur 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 sen ya Alo abi mizaj bu <gülüyor> Bitirdin mi? Evet şey O neydi lan ായം പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകൾ ഇടയിട ഉളകി ചികുലുകൾ ഒഴുകി മരത്തിൻ കീഴെ തറയിൽ ഒരപ്പോ തിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയത് പണേട് പണമൊഴി Oh my god, guys, look at Emily. She's such a crackhead. Oh my god. <laughs> oh my god, Jenny, what is this? <laughs> Jenny, Jenny, stop. Stop. Stop, Jenny. I don't want to go Stop, Rebecca, Rebecca, be careful up there. <laughs> Rebecca, <laughs> Jenny, so crack <laughs> you Guys, Jenny, you're such a crackhead. Alo? Ye beni uzu, ye beni hı? Veriyorum ace teyze. Ali. Ayım da takım isimleri. <laughs> Anelbahçe. Bahçe <laughs> Barcelona. Barcelona. Manchester United. Manchester United. Manchester United. Stüdyo Galatasaray. Stüdyo Galatasaray. Glasgow Rangers. Glasgow Rangers. Bayern Münih. Bayern Münih. Göteborg. Göteborg. Bir daha Bader. sor, bir daha sor. Göteborg. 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 Valencia. Valencia. Teşekkür ederiz. From Russia? No, no, I'm from England, America. <laughs> so, <what? laughs> Who? Who's your president? Uh, Michael Jordan. <laughs> I'm too much on the first- <laughs> You know I love food. Food is my best friend. I can't stop eating, and that's okay. I am alive. I am free. And I will never, ever, ever stop eating. ablam bir lira var. Ay sikeyim ya. Baba niye bu oluyor ki yani? Ben tam daldım çünkü. Tam dalıp izlediğim anda böyle bir şeye odaklanıyorum. Anladın mı o? Ne olacaktı acaba o topa? o <laughs> öyle gidiyordu böyle. O fizikte de o derse görmüştük onu lisede. Böyle atıyorsun şöyle gitmeye başlıyor. Dünyayı dolaşıp geri geliyor biliyor musun o top? Böyle çevresinde dönüp geri geliyor. Ben dilenci değilim. Vallahi dilenci değilim. Atomun parçalayacaksın sen. Ama hocam MC yarım büyük olur. Ya bir taş yok lan gerize çalı. Bulacağım gelince ben önce enzi... çık. Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı? Bin Binali Yıldırım.

Why stick to the wall? <laughs> Ali öğrettiği hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Why stick to the wall? Baba, sen ne yapıyorsun? <laughs> so, a lot of people work really, really hard for their dreams, but it's not meant for everybody. That's why like you use autotune and I don't. You, as long as you lift it from behind you're good So uh, a lot of people work really, really hard for their dreams, but it's not meant for everybody.: That's why you use AutoTune and I don't actually) I like

Yapmışsın yine mizajı TikTok'ta. Ha? What? Okay. Oh. Rümeysa bak yoluna <laughs> halı serdim yürü. <laughs> geri dön geri. Geri dön. Senin girmen yasakmış buraya. I'm with the coolest mom I've ever- Oh! Oh! My oh. oh my god! So guys, we all know Spider-Man from our favorite superhero movies, but if you think about it, we're never told who Spider-Man's parents actually are. But I think I may have found the answer. So the name Spider-Man is 9 letters long and he lives in New York City, which is 3 words. Multiply those two together and we get 27. Hmm, nothing too strange, right? But if we look on the newest Avengers Endgame poster, there are only 12 Avengers shown on the poster. And if we subtract those two numbers from each other, we get 15. And guys, stick with me here because this is why the number 15 is so important in discovering who Spider-Man's real parents truly are. So, first off, 15 is the title of a popular song by which artist? None other than Taylor Swift, which must mean that she's the Spider-Mom. But then who's the Spider-Dad? Well, if we do some simple math, 1 plus 5 is 6. And who has 6 Infinity Stones? Well, none other than Thanos, which means that their only answer is that Thanos and Taylor Swift are Spider-Man's real parents. Niye ne, ne anlattın ne? Ne alaka öyle videolar tutuyor mu lan ben sabaha kadar sallarım amına koyayım. Sabaha kadar 50 tane şey sallarım ben öyle oturduğum yerden daha. Allah Allah. Bu arada Cisco yazmaya devam edin arkadaşlar. Devam edin. Şu an hala hala geliyor şu anda bana işleniyor şu an. Aldınız, aldınız. Evet. Aldınız, Diyelim birisi arkanızdan silah Heyecan. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun. 300 lira maaş alıyorum, 1300 lira. Ve de 67 yaşındayım. Acım ya. Ya bu çok enteresan bir video ya. Acım, şaman dıştan geliyor. Amca, telefonunu Arpa bir çıkartsana. Acım diyorsun. ya Arpa... Telefonunu bir çıkartsana e? amca. Telefonunu bir çıkartsana. Ya Benim ben gerçek bir insanım. Tamam. Telefonum da bu. Tamam. Adresim de. Hürriyet. Acım ya, acım. Saman dıştan geliyor. Bura niye donuyor ya? Amca telefonunu Arpa bir çıkartsana, acım diyorsun ya. Arpa... Telefonunu Telefonla bir çıkart e? amca. Telefonunu bir çıkartsana. Ya benim, ben gerçek bir insanım. Tamam. Telefonum da bu. Tamam. Adresim de, hürriyetim de burada bak. Tamam, bir şey demiyorum. Baba ne oluyor? Videoda tam kasçağı yeri yemin ediyorum burada. Is this something that you just enjoyed? you brought it all together. <laughs> you it. Bye. Ya biz ne yaşıyoruz biz ne yaşıyoruz ya ne olursun Ne olursun, biz ne yaşıyoruz arka